Dünyada yeni pazarların keşfiyle artık bu üretim tüketim meselesi çok farklı bir boyuta ulaştı. 2019 veya 2020'de de aynı şekilde birinci sırada iklim değişiklikleri etkileri yer aldı. Karbon yükünün nedeni olan başlıca ülkeler var. 0.06 gibi bir oranla karbon salımı gerçekleştirmişiz. %1 bile değil. Canlıların yaşamını tehdit eden bir kriz haline dönüştü. Yaşanan yangınların doğrudan sebebi iklim değişikliği midir? Tartışılır. Perspektifle, yeşil bir gözlükle, yeşil bir filigranla okumak gerekiyor. Nedir bu iklim değişikliğiyle mücadelede Türkiye modeli? Yenilenebilir enerji payı %55 seviyesine ulaştı. Dünyada yaklaşık 40 ülkede depozito yönetim sistemi uygulanıyor. 200 yıldır aslında modern toplumun inşası bunun üzerine gerçekleşti diyebiliriz. İnsanoğlu bu meseleyi içselleştirmesi gerekiyor. Bizim mutlaka tam şurada bir çevre yazısını görmemiz lazım. Bir çevre kaygımızın olması gerekiyor.